Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Gönen Alaşar Mahallesi'ndeyiz. Gönen'e yaklaşık 13-14 kilometre mesafede Alaşar Köyü. Değerli izleyiciler, 2250 metre bir tarlamız var. Yolumuz arkadaşlar düzgün, bakın otomobil ile yanına kadar gelebiliyoruz. Bugün Duster başka bir araziye gitti. Biz de otomobil ile geldik. Yerimiz burası. Bakın 2250 metrekare müstakil tapulu. Etrafı ormanlarla çevrili harika bir manzara. Komple ekilip dikilebilen bir tarlanın şu an içine girdim arkadaşlar. Köyün merkezine 3 kilometre uzaklıkta bir tarla burası. Yer çok güzel arkadaşlar. Her yeri kullanılabilir bir yer. Bakın komple açıklık zaten. Sınırlar belli oluyor. Şu görmüş olduğunuz ağaçlar sınır. Bizim yerimiz ise komple ekime, dikime uygun arkadaşlar. Bütün alan size ait. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle en sonuna kadar gidelim değerli izleyiciler. Siz de yeri görün. Yaklaşık o çeşmeyle arası 1 kilometre var değil mi?
Yok, o kadar yok.
Sanki geldik ama.
500 metre, 500.
500 metre arkadaşlar, bir yukarıda çeşme var. Oraya bir boru koyarsanız su sıkıntısı kalmaz. Yani 500 diyoruz ama hadi 600 olsun. Yani benim tahminimce o mesafelerde bir şey. Bakın buralarda ormana cephe arkadaşlar. Sırt tarafı. Şöyle tarlayı karşıma alayım. Burası arkadaşlar 2250 metrekare. Drone çekimine başlıyoruz. Videonun sonunda drone çekimini mutlaka izleyin.
Şuraya kadar geldi misin? Şuraya, şuraya.
Sınır burası arkadaşlar.
Şu çiftliği de çek orada bak. Şuradan, şuradan.
Aha.
Şuradan şöyle. Bak o
Görüyor buradan kamera görüyor.
şu manzarayı al.
Manzara çok güzel. Arkadaşlar videonun sonunda drone videosunu mutlaka izleyin. Etrafı görün. Hemen 70-80 metre ileride bir tane daha tarlamız var.
Aynı yola cephe. Bakalım buralar kimin olacak arkadaşlar.
Şu manzara koyunları da çekiyor.
Alıcısına hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bakın size drone'da göreceksiniz ama ben size telefondan da göstereyim. Manzara bu şekilde değerli izleyiciler. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.